T D Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde on birinci sınıflarda işlenen hikaye konusuna bir göz atacağız. Aynı zamanda bir tekrar niteliği taşıyacak bugünkü dersimiz. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda hikaye. Hikaye türü Tanzimat, Servet-i Fünun ve yer yer Fecr-i Âti dönemlerinde daha çok anlatmaya bağlı metin geleneği içinde roman türüyle karışık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Daha sonra özellikle Cumhuriyet döneminde ise tamamen bağımsız bir tür olarak işlenmeye başlıyor. Hikaye Ömer Seyfettin ve Ahmet Hikmet Müftüoğlu gibi isimlerle bağımsızlığını kazanmıştır. Milli Edebiyat döneminde Ömer Seyfettin gibi isimlerle bağımsızlığını kazanmaya başlıyor ve Cumhuriyet döneminde ise yine hikaye türü karşımıza çıkıyor. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay gibi yazarların yeni dönem hikaye anlayışının oluşmasında büyük katkısı olmuştur. Bu sanatçılar çoğunlukla Ömer Seyfettin tarzı hikaye anlayışıyla hareket etmişlerdir. Çünkü bu hikaye tarzı klasik tarzda hikaye tarzı olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve Ömer Seyfettin'in yazmış olduğu hikaye tarzı olay hikayesi olduğu için, aynı zamanda olay hikayesinin kurucusu Maupassant olduğu için Maupassant tarzı olarak da adlandırılan bir hikaye tarzıdır. Geleneksel hikaye anlayışımıza uygun olduğundan beğeniyle takip edilmiştir. Cumhuriyet döneminde hikaye türündeki değişim Memduh Şevket Esendal veyahut da Sait Faik Abasıyanık gibi isimlerle başlamıştır. Bu, bu sanatçılar klasik hikaye anlayışının dışına çıkmışlar ve kesit hikayesi dediğimiz, durum hikayesi dediğimiz bir anlayışla devam etmişlerdir yazmalarına. <clears throat> Olay hikayesi ve durum hikayesinin karşılaştırmasını da videonun sonuna ekledim. Orada tekrar inceleyeceğiz. Konularımızı işledikten sonra olay hikayesi ve durum hikayesinin karşılaştırmasını da bakacağız. Cumhuriyet'in ilk yıllarında yayımlanan hikayeler İstanbul halkının yaşantısı üzerine inşa edilen örneklerden oluşmuştur. Sosyal sorunlar, milli mücadele, inanç, gelenek ve görenekler, kadın erkek ilişkileri gibi konular bu dönem hikayelerinin içeriğini oluşturmuştur. Kahramanı yaşayan insan olan hikayeler yazılmıştır. Önemli bir tabir. Yaşayan insan olan derken burada yani gerçek hayattan alıntılar yapılmıştır. Hayatı eserlere işlemişlerdir diyebiliriz. Cumhuriyet ile birlikte ortaya çıkan yeni anlayışlar bin dokuz yüz yirmi sekizdeki Harf İnkılabı, yeni rejimin halka anlatılması, Batı edebi edebiyatlarının takip edilmesi olanakları, toplumsal sorunlara çözüm bulma çabası da farklı bakış açıları getirmiştir. Cumhuriyet döneminde özellikle olay ve durum hikayeleri örnekleri verilmiştir. Olay ve durum hikayeleri özellikle Milli Edebiyat döneminde başlıyordu. Cumhuriyet döneminde ise net bir şekilde, keskin bir şekilde karşımıza çıkıyordu. Öncelikle yirmi üç ve kırk arasında yazılan hikayelerin özelliklerini inceleyelim. bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz kırk arasında yazılan hikayelerin ve özelliklerine bakalım. Milli Edebiyat sanatçıları bu yıllarda eser vermeye devam etmiştir. Daha çok gözlemci gerçekçiliğe dayalı, gözlemci gerçekçiliğe dayalı hikayeler yazılmıştır. Yani yaşayan insan tabiri dediğimiz olaylar yaşayan insan tabirini kullandığımızda yirmi üç ve kırk arasında net bir şekilde karşımıza çıktığını görebiliriz. Bazı sanatçılar toplumsal konuları ve Cumhuriyet devrimlerini anlatırken bazıları bireyin iç dünyasını ele almıştır ki buna da birazdan bakacağız. Reşat Nuri Güntekin, Memduh Şevket Esendal, Kenan Hulusi Koray, Sabahattin Ali, Sait Faik Abasıyanık gibi isimler bu yıllarda eser veren hikayeciler, hikayeciler olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki bin dokuz yüz kırk ve altmış arası hikayede ne oluyor? Evet, yavaş yavaş burada, e, hikayelerin konusuna göre ayrıldığını görüyoruz ve o konuda, o konuda ilerleyen sanatçıları da inceleyeceğiz. Bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılarımız var. Toplumcu gerçekçiler, modernist ve milli duyarlılıkları yansıtan dört farklı anlayışla kaleme alınan hikayeler karşımıza çıkıyor. Bireyin iç dünyasını esas alan toplumcu gerçekçi, modernist ve milli dini duyarlılıkları yansıtan sanatçılarımız varmış. Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra, bireyin iç dünyasını esas alan hikayeler. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Kemal Tahir, Fakir Baykurt, Samim Kocagöz, Talip Apaydın, Kemal Bilbaşar, toplumcu gerçekçi hikayeler. Nezihe Meriç, Ferit Edgü, Yusuf Atılgan gibi isimler modernist hikayeleri, Hüseyin Nihal Atsız, Mustafa Necati Sepetçioğlu gibi isimler ise milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeleri kaleme almışlardır. Halikarnas Balıkçısı, Haldun Taner, Ziya Osman Saba da bu dönemin diğer hikayecileri olarak karşımıza çıkıyor. Birkaç tane isim üzerinden dönemi incelemeye çalıştık. Buraları atlıyorum. Buraları daha sonra işleriz. Evet, hikaye türleri olarak olay hikayesi ve durum hikayesine şöyle bir göz atalım. Olay hikayesi neymiş? En çok işlenen, en çok tercih edilen hikaye türü olay hikayesi. Klasik hikaye türü olarak da karşımıza çıkmakta. Bir olay çevresinde gelişen ve sonuçlanan hikayelere biz olay hikayesi adını veriyoruz. Olay hikayesinde önemli olan unsurlar, üç tane unsurumuz var. Serim, düğüm ve çözüm unsurları bizim karşımıza çıkıyor. Serim, düğüm ve çözüm unsurları karşımıza çıkıyor. Olay örgüsü hikayenin en önemli yapı unsurudur. Kişiler olaya bağlı olarak kurgulanır. Bu hikaye türünde çatışma ön plana çıkar. Hikayede sürekli bir hareketlilik, yani aksiyon vardır. Sürekli bir olay vardır. Mekan ile kişiler arasında sıkı bir ilişki vardır. Bu hikaye türünde ayrıntı da aynı zamanda önemseniyor. Olay hikayesinin ilk başarılı örneklerini Fransız yazar Maupassant verdiği için bu hikaye tarzına aynı zamanda ne diyormuşuz? Maupassant tarzı hikaye adı veriliyor ve aynı zamanda da klasik hikayede deniyor. En çok tercih edilen hikaye türü ise olay hikayesi olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir temsilcilerine bakacak olursak edebiyatımızda Ömer Seyfettin olay hikayesinin öncüsüdür. Ayrıca Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Orhan Kemal, Sabahattin Ali, Refik Halit Karay gibi isimler de bu hikaye tarzında eserlerini yazmışlardır diyebiliriz. Evet, durum hikayesine bakacak olursak yaşamın bir kesitini veren hikayeleri ise biz durum hikayesi adını veriyoruz. Bu hikayelere aynı zamanda biz hangi adı veriyormuşuz? Kesit hikayesi olarak da karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Durum hikayesinde büyük olaylar anlatılmaz. Basit olaylar veya durumlar anlatılır. Olaylar hikayenin merkezinde yer almaz. Onun yerine durumlar hikayenin merkezinde yer alır. Olaydan çok, evet, neye yer veriyormuşuz? Psikolojik çözümlemelere daha çok yer verdiğimizi söyleyebiliriz. Durum hikayesinde izlenim uyandırma amacı vardır. Mekan betimlemelerine az yer verilir. Evet, izlenim uyandırma amacı olduğu için mekan betimlemelerine az yer veriliyor. Olay hikayesinde bu biraz daha sık şekilde karşımıza çıktığını söyleyebilirim. İlk örneklerini Rus yazar Çehov, Anton Çehov verdiği için biz olay hikayesine Maupassant tarzı hikaye diyorduk. Durum hikayesine de ilk örneklerini Çehov verdiği için Çehov tarzı hikaye adını veriyoruz. Edebiyatımızda ilk örneklerini kim yapmıştır, vermiştir? Memduh Şevket Esendal, ayrıca Sait Faik Abasıyanık, Cevat Şakir Kabaağaçlı, Tarık Buğra, Vüsat Bener, Bilge Karasu gibi isimler de bu tarz hikayeleri kaleme aldığını söyleyebiliriz. <clears throat> Evet, şöyle karşılıklarına bakacak olursak olay hikayesi belirli bir plan çerçevesinde yazılırken durum hikayesinde ise belirli bir plan yoktur. Evet, olay hikayesinde serim, düğüm ve çözüm gibi bölümler varken durum hikayesinde serim, düğüm ve çözüm bölümleri yoktur. <clears throat> Olay hikayesinde asıl olan olaydır. Durum hikayesinde ise asıl olan durumlardır veya olayın belli bir kesitidir. Olay hikayesinde merak ögesi ön planda tutulur. Merak ögesi önemsenmez durum hikayesinde ise. Evet, olay hikayesine baktığımızda kahramanlar özenle seçilir. Sıradan kişilere, kişilere pek yer verilmez iken durum hikayesinde kahramanlar özenle seçilmez. Sıradan ve her yerde rastlanabilecek kişiler eserlerde yer alır. Olay hikayesinde yine kahramanlarda olduğu gibi konu da özenle seçilir. Önemli konu ve olaylar ele alınır. Durum hikayesinde ise konu daha çok günlük hayattan seçilir. Konuyu sezmek okuyucuya bırakılır. Evet, olay hikayesinde mekan ile insan arasında güçlü bir ilişki vardır. Mekan kişinin karakterinin şekillendirilmesinde önemli bir işleve sahiptir. Evet, yani mekan ve kişi sıkı bir ilişki içerisindeyken durum hikayesinde ise mekan üzerinde pek durulmaz. Mekan birkaç kelimeyle ana hatlarıyla belirtilir. Evet, olay hikayesinde olaylar gözlem yoluyla ve nesnel şekilde anlatılır, anlatılırken durum hikayesinde kişisel yorumlar, duygu ve yorumlar ön plandadır. Evet, olay hikayesinde yalın, sade ve anlaşılır bir dil kullanılırken durum hikayesinde biraz daha şiirsel ve yoğun anlatım söz konusudur ifadelerini verebiliriz. Evet, hikayeyle üzerine, Cumhuriyet dönemindeki hikaye üzerine söyleyebileceklerim bunlar. Bir özet yapmış olduk, bir ufak bir çalışma yapmış olduk. Genel tekrar niteliği taşımaktadır. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, hoşça kalın.